Cabir bin Abdullah'tan rivayet edilmiştir. Ravi demiştir ki, bir gün Peygamber Efendimiz Zâtür'rikâ Savaşı dönüşünde askerleriyle mola vermişti. Semüre yani sakız ağacı denilen sık yapraklı bir ağacın gölgesinde yatmış, istirahat ediyorlardı. Kılıcını da bu ağacın dalına asmıştı. Efendimiz'i istirahat halinde gören bir kafir hemen gelip Resulullah'ın aleyhisselam ağacın dalında asılı mübarek kılıcını aldı ve Peygamberimizin başucuna dikildi. Peygamber Efendimiz mübarek gözlerini açtı ve başucunda elinde kılıç bekleyen kafir kılıcı kaldırmış, ucunu Allah'ın elçisinin peygamberinin mübarek vücuduna doğrultmuş olduğu halde Peygamber Efendimiz'e "Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, şimdi seni elimden kim kurtaracak? Söyle bakalım, işte kılıç elimde" diye tehdit eder. Allah Resulü sevgili Peygamberimiz hiçbir endişe, kuşku duymadan, hiçbir tereddüt ve çekinme göstermeden "Allah, Allah kurtarır, Allah kurtaracak" buyurdu. Elinde yalın kılıç dikilen kafir, Efendimizin sesinden öyle bir sarsıldı, öyle bir sendeledi ki hemen o anda elindeki kılıcın üstüne yığılıp kalıverdi. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam Efendimiz mübarek yerlerinden kalktılar. Mübarek kılıcını alıp kafire hitaben şöyle seslendi. "Söyle bakalım ey kafir, şimdi seni kim kurtaracak elimden?" Kafir korkusundan tir tir titriyordu. Öyle bir titreme başladı ki dili boğazına kaçmış gibi tek kelime bile konuşamıyor. Korkudan gözleri yuvasından fırlamış, adeta patlamış mısır misali tir tir titreyerek ve kekeleyerek cılız bir sesle "Ya Muhammed, ne olur beni affet, beni bağışla. Bir daha senin karşına çıkmam. Sen çok büyük adamsın, affetmeyi seviyorsun. Seni biliyoruz, ne olur beni de affet. Bir daha senin gözüne gözükmem, karşına çıkmam" diye yalvardı. Alemlere rahmet olarak gönderilen şefkat ve merhamet Peygamberi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kafire, "Haydi kaybol gözümden, bir daha seni görmeyeyim" buyurarak mübarek canına kasteden o kafiri affetmiştir. Okuduğumuz bu menkıbede Peygamber Efendimizin Allah'a olan sonsuz itimadını, güven ve tevekkülünü öğrenmekteyiz. Peygamber Efendimiz her zaman Allah'a tevekkül eder, Allah'a güvenip bağlanır, ona dayanırdı. İşlerini Allah'a ısmarlar, Allah'a emanet ederdi. Sabahlar evinden çıkarken Allah'a sığınır, şöyle dua ederlerdi. Bütün işlerimde Allahu Teala'ya dayandım. Ona tevekkül ediyor, ona güveniyorum. Kuvvet ve kudret ancak ve ancak Allah'ındır. Bütün güç ve kuvvet onun kudret elindedir buyururlardı.